Şirketinizin atıl varlıklarını nakde dönüştürerek maliyet ve stok yüklerinizi yeni bir gelir kaynağına çevirmeye ne dersiniz? Dönüşüm kurumsal olarak kullanım ömrünü tamamlamış IT ve diğer tüm elektronik ürünlerinizi satın alıp döngüsel ekonomiye kazandırıyor, çevreci bir dönüşüm başlatıyoruz. Ayrıca eski ofis mobilyalarınızın geri dönüşümünü veya yeniden kullanılmasını sağlayarak karbon ayak izinizi azaltmanıza da yardımcı oluyoruz. Hassas veri içeren disk ve benzeri depolama birimlerinizi KVKK kapsamında fiziksel veya yazılımsal yöntemlerle geri döndürülemez şekilde kalıcı olarak imha ederken sıfır ürün maliyetlerine katlanmadan garantili yenilenmiş cihaz seçeneklerimizle teknolojik altyapınızı güçlendiriyoruz. Atıl varlıklarınızı kazanca dönüştürmek ve profesyonel çözüm ortaklığı için Dönüşüm Kurumsal'dan hemen teklif alın. Dönüşüm Kurumsal. Yeni nesil teknoloji yaşam döngüsü ortağı.